Arkadaşlar onuncu alıştırmamıza geçiyoruz. İnşallah sondayız. Ama burada on bir varmış ama az kaldı. Evet, onuncu alıştırmamızda boşluk dolduracağız. Soru gelebilecek bir paragraf, kesinlikle soru gelecek buradan. Evet, yuaddu sayılır. Sahihul Buhari'yi, İmam-ı Buhari'nin sahih kitabı. E'azama ve esahha kitabin, kitapların en büyüğü ve en sahihi sayılır. Ba'de kitabillahi azze ve celle, aziz ve celil olan Allah'ın kitabından sonra en sahih ve en büyük kitap sayılır. Ve gad emza, bitti, geçirdi diyelim burada. Geçirdi. El İmamül Buhari, Buhari, İmam-ı Buhari fi te'lifihi, fi getiriyoruz. Fi te'lifihi, kitabın yazımında sittete aşara amen, on altı yıl geçirdi. on altı yıl sürdü yani. Haysü cema'a, e, topladığı için fil bidayeti, yani topladı diyelim. Fil bidayeti başlangıçta. Bakın yine bidaye kelimesi, iptida kelimesi aynı gelmiş. Fil bidayeti başlangıçta e, ma yezidü ala sitte miyetin miyeti elfi hadisin. Evet, bin altı yüz hadisten fazlasını topladı. Evet. E, sümme bahase, sonra aradı, seçti. Fiha onlardan seçti, o hadislerden seçti. Vahtara e, aradı, yani o hadisleri araştırdı. Vahtara seçti. Esahhas sahihi, sahihlerin en sahihini seçti. Minha, o hadislerden, minha o hadislerden sahihlerin en sahihini seçti. Ve vedaaha, o hadisleri koydu. O sahihlerin en sahih olan hadisleri koydu. Fi kitabihi, kitabına koydu. Ve kâne idi fihi, ve kâne fihi, bu işte idi. Bu işte, bu seçme işinde idi. Hazimen şediden, çok kararlı idi. Çok kararlı idi. La yakbelu, kabul etmiyordu. El hadise, hadisi, bir hadisi kabul etmiyordu. İlla bişurutin dakikatin, çok ince şartlarla kabul ediyordu. Bir hadisi, öyle her hadisi kabul etmiyordu. Çok ince şartları vardı. Ne gibi o şartlar? Kezaruretil liga, görüşme mecburiyeti gibi, zarureti gibi. Kimle görüşme olacak? Beyner ravi el hadis, hadisin ravisi arasında ve şeyhihi, hocası arasında. Hadisin ravisi ile hocası arasında görüşme gibi, görüşme mecburiyeti gibi ince şartlar koydu. Yine devam ediyor.
Ellezi, pardon, şeyhinin burayı da bitirelim. Şurada bitiyor. Ellezi semi'a minhü, hadisi kendisinden işittiği. Ellezi getirdik. Ellezi semi'a minhü. Hadisi kendisinden işittiği hocasından. Hadis ravisi ve hadisi kendisinden işittiği hocası arasında e, görüşme zarureti gibi bir şart koyuyordu. Mea ittisafi ravi, ravinin muttasıf olmasıyla beraber, ne ile muttasıf olması? Bil emaneti, emanet yani güven, güvenilir olma özelliği ile beraber, davet dikkati, dikkatli olması, hassas olmasıyla beraber ve kuvvetil hıfz, ezberinin güçlü olmasıyla beraber, vel itkan, itkan sahibi. İtkan demek e, mükemmel olmak, bir şeyi tam olarak bilmek, özen göstermek, yaptığı işe özen göstermek demek. İtkan diyelim kısaca, itkan sahibi olması, vel vera, vera, takva sahibi, takva, vera, yani vera takvanın da daha ileri bir boyutu diyebiliriz. Vera sahibi olmasıyla beraber. Ve sondan doğru toplayalım arkadaşlar. Ravinin emin, e, dikkatli, hıfzı güçlü, itkan ve vera sahibi olmasıyla beraber ravi ve e, hadisi kendisinden işittiği hocası arasında görüşme zarureti gibi ince şartlarla ancak hadisi kabul ediyordu. Bu şekilde bir toplama yaparsak gayet güzel olur. Ee, burayı güzelce bilelim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ama inşallah anlayarak giderseniz olmayacak, zorlanacağınız çok da bir şey yok. Evet, hadi aşırı on birinci alıştırmamız. Bu ifadeler için sen de kafana göre cümleler kur demiş bize. Bizim ifadeleri anlamamız önemli. Örnekleri sizler kendiniz de çoğaltabilirsiniz. Ama ifadede ne diyor? Tefevvega ala. Tefevvega ala ile beraber kullanılıyor. Tefevvega fevktan geliyor demiştik. Üstün olmak. Tefevvega ala akranihi. Akranlarından üstün oldu. Onları geçti demiştik değil mi? Evet, tefevvega Ahmet ala akranihi. Ahmet akranlarından üstün oldu. Onları geçti gibi bir cümle. Basit bir cümle kurabiliriz. Siz örnekleri çoğaltabilirsiniz. Haziye bi ile beraber kullanılıyor arkadaşlar. Kesin bunlar gelecek sınavda. Bilmemiz gerekiyor. Haziye e, elde etti. Ahmet'o Ahmet neyi? E, işte bir muradihi, muradını elde etti gibi bir cümle kurabiliriz. Haziye bi ile beraber kullanılıyor. Beynel hin vel ahar. Beynel hin, hin zaman demekti. Ahar diğer demekti. Zamandan diğer zamana, yani zaman zaman anlamında kullanılan Bir kalıp arkadaşlar, ifade tarzı. Ee, ne diyebiliriz? Ezhebi ben giderim, e, gidiyorum. E, beynel hin vel ahar zaman zaman, ila İstanbul, İstanbul'a, ben zaman zaman İstanbul'a giderim gibi bir cümle kurabiliriz. Garrat e, aynı bi. Bu da kesin gelecek olan sorulardan bir tanesi diye düşünüyorum. Evet, garrat e, aynı, gözleri sevindi, gözü aydın oldu gibi bir anlam ifade ediyor. Garrat aynı Ayşe, Ayşe'nin e, gözü sevindi, yani mutlu oldu, rahatladı, e, gözü aydın oldu. İşte bir e, necahihi, mutlu, işte başarısıyla gibi e, bir şey kurabiliriz cümle. E, ama burada bizim anlamını bilmemiz önemli. Garrat aynı bi. Burada zamir de gelebilir, isim de gelebilir, bihi de diyebiliriz, bi aişete de diyebiliriz. Evet, zamir de isim de gelebilir. Garrat aynı bi. Ayn göz demek. Garrat karar kıldı gibi oradan çıkarım yapabilirsiniz. Çağrışım yapabilirsiniz. Ee, evet, bu şekilde. Tetelmeze, bakın tilmizden geliyor arkadaşlar. Tetelmeze ala yedin. Bu da nokta noktanın yanında öğrenci olmak. İşte falancanın yanında öğrenci olmak anlamında arkadaşlar. Tetelmeze öğrencilik yaptı. Kim? Aliyün Ali. E, ala yedi Üstaz Ahmet. Ahmet Hoca'nın yanında öğrencilik yaptı. Bu da bu anlama geliyor. Ala ile beraber kullanılmış bakın. Tetelmeze ala yedin. Yet el anlamında ama burada kişi murat edilmiş yani. Onun elinde değil de yani onun yanında diye bir anlam veriyor. Lem yezid, lem cezmetti. Olumsuzluk anlamı kattı. Lem yezid ziyadeleştirmedi, artırmadı. İlla ancak. İşte lem yezid artırmadı. El fakru fakirlik. El kesle tembelliğini artırmadı. İlla sayehu ancak onun çalışmasını artırdı gibi böyle bir cümle kurabiliriz. Lem yezid illa ile geldiği zaman bu anlamlara geliyor. Evet arkadaşlar, burada bitiyor değil mi? Ee, size bol bol tekrarlar diliyorum, başarılar diliyorum. Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Videoların devamı için destek amaçlı. Evet, yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Uzun. Bu birinci alıştırmasıydı. Bakın Elif koymuş birinci. Şimdi B ikinci e, alıştırmasına geçiyoruz. Yani alıştırmanın ikinci bölümüne geçiyoruz. Evet, şu tabirleri sen kullan demiş. Tabir öğretiyor bize. La yahlu li devamında da illa gelecek arkadaşlar. Bunlar hepsi önemli.
Ee, şimdi bakalım. La yahlü li hoşuna gitmiyordu. Onun hoşuna gitmiyordu. İlla ancak şu hoşuna gidiyordu diye devamını getireceğiz. La yahlü li illa. Slash'tan öncesine kâne la yahlü getireceğiz ve l getireceğiz. E, slash'tan sonrasının başına da illa getireceğiz. Ne olacak o zaman? Kâne la yahlü, yani vav olsa da oluyor, olmasa da oluyor. Kafanızı karıştırmasın. Kâne la yahlü kalıbımızı getiriyoruz. Kâne la yahlü lehü zamir getiriyoruz burada. Lehül cülüs. Oturmak onun hoşuna gitmiyordu. İlla bi civari kabrin Nebi Aleyhisselam. Ancak Nebi Aleyhisselam'ın kabrinin, kabrinin yakınında, civarında oturmak hoşuna gidiyordu. Evet. Böyle bir hasır ifadesi arkadaşlar. La yahlü li illa. Şimdi lihü olmayacağı için lehü olmuş. Yani normalde lam harfi ceri li'dir ama e, zamir geldiği zaman lehü diye söylüyoruz. E, şimdi e, metimizde geçti bu cümle değil mi? Onun e, İmam-ı Buhari'nin e, Peygamber Efendimiz'in kabrinin yanında oturmak hoşuna gidiyordu. Evet, mehtaplı gecelerde demiştik. Evet, kâne, şimdi slash'tan öncesine kuralım. Kâne la yahlü lehü e, gıraetül Kur'an. Evet, kalıbımızı getirdik. Sonra bu slash'tan önceki cümleyi getirdik. Kâne la yahlü lehü gıraetül Kur'an. Kur'an-ı Kerim okumak onun hoşuna gitmiyordu. İlla fil mescid. Slash'tan sonraya da hemen illayı ve e, kelimemizi getirdik. İlla fil mescid. Sadece mescitte okumak hoşuna gidiyordu. Kur'an-ı Kerim'i mescitte okumak hoşuna gidiyordu. Ancak mescitte hoşuma, okumak hoşuna gidiyordu. Evet, kâne lâ yahlü lehu ettirase. Ders çalışmak hoşuna gitmiyordu. İlla ba'de salatil fecr. Ancak sabah namazından sonra çalışmak hoşuna gidiyordu. Sadece sabah namazından sonra e, ders çalışmak hoşuna gidiyordu. Kâne lâ yahlü lehu el gıra'a. Okumak hoşuna gitmiyordu. İlla fil hadika. Sadece bahçede okumak hoşuna gidiyordu. Evet. Evet, tenezzüh arkadaşlar piknik yapmak, gezintiye çıkmak, hoş vakit geçirmek anlamlarında. Kâne lâ yahlü lehu et-tenezzühü. Vakit geçirmek hoşuna gitmiyordu. Meal es, illa meal esdigais. Ancak sadece arkadaşlarıyla beraber vakit geçirmek hoşuna gidiyordu.
Kâne lâ yahlu lehu ettesevvugu, e, alışveriş yapmak hoşuna gitmiyordu. İlla me'a ümmihi, sadece annesiyle beraber, annesiyle alışveriş yapmak hoşuna gidiyordu diye e, bu şekilde ifadelerimizi kullanırız. La yahlu li illa. Unutmayalım inşallah. Önemli çıkabilir. Evet arkadaşlar, üçüncü kısmındayız. Dokuzuncu alıştırmamızın. Lem ve hatta ifadeleri peş peşe geldiği zaman ne mana ifade ediyor? Lem zaten e, güncel metinlerde henüz olarak çeviriyoruz lemi. Hatta e, bakalım nasıl bir anlam katmış. Birinci, yani slash'tan sonraki cümlenin başına, slash'tan önceki cümlenin başına lem getiriyoruz. Sonraki cümlenin başına da hatta getiriyoruz. Lem temürra, henüz geçmeden, senetani iki sene, aleyhi üzerinden, İmam-ı Buhari'nin üzerinden iki sene geçmeden, hatta bede'e başladı, fi te'lifi kitabihi, kitabını yazmaya başladı. Yani şöyle şöyle olmadan şöyle şöyle oldu diyeceğimiz yerlerde lem ve hatta'yı getiriyoruz arkadaşlar. Ve lem e, lafız olarak da, yani kalıp olarak da nasıl bir şey e, değiştiriyor? Lafızda nasıl bir değişiklik gösteriyor? Etkisi var. Cezmediyor. Cezmediyor. Lem yen sur, lem yektüb diyoruz. Ama e, merra kelimesi muzaf bir kelime olduğu için burada temürra diye feta ile gelmiş. Yani iki tane r var ya, e, o yüzden burada feta ile gelmiş. Ama mesela kelimenin sonu illetli harf olsa tentehide olduğu gibi tentehi fiili muzaridir. Başına lem gelince ne yapar? Y düşer. Lem tentehi olur. Bunu bilelim. Diğerlerinin hepsinde de cezim gelecek. Lem yedhul, lem tetecavez, lem teşrik, lem yebde diye. Evet, buna bakalım. Lem tentehi, biter bitmez. El utletüs sayfiye, yaz tatili biter bitmez. Hatta etemme hıfzal Kur'an. Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Evet. Yaz tatili biter bitmez Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Anlam olarak böyle, lafız olarak da y'yi atmış, hasfetmiş. Lem. Lem tentehi diyoruz. Y yok. Evet. Lem yedhul, girer girmez. El veziru bakan ilel ga'a, salon, salona girer girmez. Hatta hazara, hazır oldu, geldi. Cemi'us sahafiyyin, gazetecilerin hepsi geldi. Bakan salona girer girmez gazetecilerin hepsi geldi. Lem yedhul diye ne yaptı? Cezmetti. Lem tetecavez, geçer geçmez. El aşirete, pardon geçer geçmez değil de pardon henüz geçmeden, henüz geçmeden el aşirete on yaşını henüz geçmeden hatta teallemel lügatel arabiyye Arap dilini yani Arapçayı, Arapçayı öğrendi. Henüz on yaşını geçmeden Arapçayı öğrendi. Buralarda da arkadaşlar henüz e, salona bakan e, girmeden gazeteciler hazır oldu. Henüz yaz tatili bitmeden Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Evet, o şekilde manalarını verelim. Evet, yani baktığımız zaman lem normalde nefi edatı, olumsuzluk edatı ama cümle sanki olumluya çevriliyor yani. Öyle bir şey var. Henüz on yaşını geçmeden Arapçayı öğrendi. E, lem teşerrak doğmadan, henüz doğmadan eşşemsü güneş, güneş henüz doğmadan hatta isteygazat uyandı. El ailetu aile. Güneş henüz doğmadan aile uyandı. Lem yebde başlamadan, henüz başlamadan el garnüsani ikinci asır başlamadan hatta inteşara yayıldı. El İslamü İslam fil cezira Arap Yarımadası'nda İslam yayıldı. Henüz ikinci asır başlamadan Arap Yarımadası'nda İslam yayıldı. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Lemin cezmettiğine dikkat edelim. Henüz anlamı kattığına dikkat edelim. İkinci cümlelerden başında, cümlelerin başında da hatta gelmesine dikkat edelim. Burada bileceğimiz bunlar. Evet. Aleyhi. Temürra ala gelmiş. Temürra aleyhi. Evet. Başka harfi cerrimiz var mı? Başka da burada yok. Burada bilmemiz gereken lemin ne iş yaptığı, hattanın ne iş yaptığı. Arkadaşlar yedinci alıştırmadayız. İçtehede çalıştı. Ee, yani burada zıtları bize soruyor değil mi? Zıtları kelimat, kelimelerin zıttını sen seç bul demiş. Evet, içtehede çalıştı. Tekasele tembellik yaptı. Kesil kelimesini, keselen kelimesini gördüğümüz zaman tembellik olduğunu bilelim. Çalıştı, tembellik yaptı. İngaza geçirmek, bitirmek, bitmek. İptida başlamak. İptidai deriz değil mi? Ee, bidayetinde, bir işin bidayetinde, başlangıcında deriz. Evet, iptida kelimesi başlangıç anlamında. Başlamak. İstesleme, teslim oldu. Teslim bakın zaten harflerinden direkt çıkarabiliriz. Teslim, istesleme, teslim oldu. Gaveme, mukavemet gösterdi, direndi. Yani teslim olmadı, gaveme. Evet.
İzze, izzet diyoruz değil mi? İzzet, şeref, üstünlük. Zillet, alçaklık. Yine Türkçeden aşina olduğumuz iki kelime. İzzet ve zillet. Liga, karşılaşmak, karşı karşıya gelmek, mülaki olmak. Mülakat demiştik az önce. Mülaki olmak, ve de veda'ahu, veda etmek. Zıttı da ayrılmak. Veda diyoruz, ayrılmak. Akbele, kabul etmek. Bir şeyi kabul etmek, kabulden geliyor bakın. Araza, yüz çevirmek. Evet, yüz çevirmek, iraz etmek, yüz çevirmek anlamında. Bunlar da bu şekilde zıt oluyor. Evet, saminen sekizinci alıştırmamız muradifül kelime. Kelimelerin muradifini, eş anlamlılarını bulacağız. Tetuk arkadaşlar çok önemli bir kelime dedik. Tetuku ila dedik. Bir şeyi istemek anlamında, arzulamak anlamındaydı. Bunun muradifi teştagu. Evet, iştiyaktan geliyor bakın. İştiyak etmek, istemek, arzulamak. Doğru cevabımız Diyarbakır. Evet, vacimen. Bu da yeni öğrendiğimiz bu ünitede ilk defa geçen bir kelimeydi. Vacimen konuşmayan, dili tutulmuş anlamındaydı. Bu da sakiten, sakit, sükuttan geliyor bakınız. Susan anlamında. Sakit, vacim, muradif oluyor. Elemme bi idi arkadaşlar. Evet, mutlaka çıkacak olan bence sorulardan bir tanesi. Elemme bi. Elemme bi, bilmek, öğrenmek, bir şeyi en ince ayrıntısına kadar öğrenmek anlamındaydı. İmam-ı Buhari ravilerin isimlerini, işte şeylerini, hayatlarını öğrenmişti. İnceliyordu çok. Elemme bi. Bunun eşan, şey, muradifi derase, dersten geliyor zaten değil mi? Öğrenmek, bilmek anlamında derase e, muradifimiz. Yakta o normalde kesmek anlamında ama burada geçmek olarak yani. E, dere tepe dolaşmıştı. Hadis bulabilmek için, hadis ravilerini bulabilmek için İmam-ı Buhari. Yakta'u geçmek, yectazü geçmek. Evet, caze. Caze yecüzü, iftal babından yectazü geçmek olarak muradifimiz bu şekilde. Nale nail olmak. Evet, nail olmak. Türkçe'de de kullanıyoruz. İktesebe kazanmak. Buna nail olmak. Kesp kelimesi.
Evet, Mutezile'nin e, hani şeyde geçiyor değil mi, kelamda. Kul fiilini kesbeder, çalışır, Allah yaratır. Kesip kesp teorisi var. E, ifadesi var. Buradan aklımıza gelebilir. Bu da iftial babından hali iktesebe, kazanmak, nale, nail olmak, muradif. Bu ye e, arkadaşlar arzu istek anlamındaydı. Yani murat, muradımız diyoruz, arzumuz, isteğimiz, irade ettiğimiz şey anlamında radeden, ismi mef'ul eradeden, bunlar da muradif oluyor. Birbirinin muradifi oluyor. Evet, son iki alıştırmadayız inşallah. Ee, bunları e, yani yeni gördüğümüz ifadeler, e, iki tane bize kalıp öğretiyor hocalarımız burada. Evet. Arkadaşlar lemma bir e, zaman, vakit ifade eden bir e, zarf. Lemma. Şimdi bakalım. Etemme amehü sadise aşara. on altı yaşını tamamladı. Bede'e rihletehu fi talebil ilm. İlim talebinin, ilim talebi için, ilim öğrenmek için yolculuğa başladı. Şimdi birinci slash'tan önceki birinci cümlemizin başına lemma getiriyoruz. F de getirmiş. Felemma. Felemma etemme amehü sadise aşara. on altı yaşını doldurduğunda, doldurduğu zaman, doldurduğu vakit, vaktaki on altı yaşını doldurdu. Slash'tan devamını koyuyoruz. Bede rihletehu fi talebil ilm. İlim talebine başladı. İlim talebi için yolculuğa başladı. Evet, hepsini bu şekilde yapıyoruz. Yani anlayacağımız burada lemma e, vakit ifade eden, zaman ifade eden, ınca e, ifadesini bize kazandıran bir kalıp cümlenin başında geliyor. Devamında da yani şöyle şöyle olunca şöyle şöyle oldu gibi bir anlam yani ifade ediyor. Bunları aynı şekilde koyuyoruz. Mesela ne diyelim? Felemma belaga, ulaştığında, belaga ulaştı, ulaştığında ne diyelim mesela? Amehü esamine aşara, on sekiz yaşına ulaştığında, ulaşınca, ulaştığı vakit, iltehaga bi bil camia, üniversiteye girdi. Evet gibi bir cümle kurabiliriz mesela. Bu da arkadaşlar iltehaga bi de önemli bence. Bi ile beraber kullanılıyor. Bunu da bilelim. Mesela felemma ezzene, izin verdiğinde, el muallimü öğretmen, ila tilmizihi öğrencisine izin verdiğinde, verince, Zehebe ettilmüz ilel beyt. İşte öğrenci evine gitti gibi bir cümle kurabiliriz. Felemme ictehede çalıştığında et talibi öğrenci neceha fil imtihan imtihanda başarılı oldu. Öğrenci çalışınca derslerine imtihanda başarılı oldu. Lemma teharrece çıktığında ne diyelim minel beyti evden çıktığında çıkınca amile çalıştı, işte fi amelihi işinde çalıştı gibi bir cümle kurabiliriz. Bunları değiştirebilirsiniz kendinize göre. Evet, felemma hebedat indiğinde e, nezele bu da indi anlamında. E, bu boşlukları doldurabilirsiniz ama anlayacağımız şey başına lemma getiriyoruz birinci cümlenin başına. İkinci cümlede devamında aynı şekilde geliyor. Evet, buradan bilmemiz gereken e, bence bunlar. Evet. Mesela felemma'yı boş bırakır. Ne yapar? Bunu, bu edatı bize sorabilir. Felemma edatını bilelim. Evet, başka bileceğimiz bir şey, önemli bir şey en azından yok.